beş ya da altı yaşlarındaki bir çocuk bir anda nefessiz kaldı, kendinden geçti, olduğu yere yığıldı. Annesi panik içinde ne yapacağını şaşırmıştı. P T T şubesinde sıra bekleyen anne oğlunun imdadına güvenlik görevlisi yetişti. Yaptığı Heimlich manevrasıyla çocuğu hayata döndürmeyi başardı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Özel güvenlik görevlisinin soğukkanlılığı çocuğun hayatını kurtardı. Kocaeli'de bir kadın beş altı yaşlarındaki oğluyla P T T şubesine geldi. Sıra bekliyorlardı. Çocuk elindeki pideden bir ısırık aldı ama boğazına kaçınca nefesi kesildi. Çocuk kendinden geçti. Herkes panik haldeydi. Kimse ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Bir kişi hariç. O da şubenin özel güvenlik görevlisi Cahit Mutlu. Görevli Heimlich manevrası yaptı. Pide parçası çıkınca çocuk yeniden nefes alıp kendine geldi.
Soğukkanlı bir şekilde yaklaştım ve ilk yardımı yaparak çocuğumuzun tekrar aramıza dönmesini sağladım.
Özel güvenlik görevlisi hayat kurtaran müdahalesi sonrası plaketle ödüllendirildi.
Sen şöyle bir sarılayım. Teşekkür ederim başmüdürüm.